İmar ve İskan Eski Bakanı, Çorum Eğitim ve Kültür Vakfı Onursal Başkanı Profesör Doktor Ahmet Samsunlu vefat etti. Zeynep Samsunlu'nun eşi Ahmet Samsunlu, çoklu organ yetmezliği nedeniyle 2 haftadan beri tedavi görmekte olduğu Şişli'deki bir hastanede 82 yaşında hayata veda etti. Samsunlu'nun cenazesi memleketi Çorum'a getirildi. Merhum Ahmet Samsunlu Ulu Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Ulu Mezarlık'ta toprağa verildi. Cenaze namazına Çorum Vali Yardımcısı Recep Yüksel, İl Jandarma Komutanı Albay İlhan Uzunoğlu, İl Genel Meclis Başkanı Osman Günay, Çorum Eski Belediye Başkanı Muzaffer Külcü, yakınları, sevenleri ile ailesi katıldı.
Dünya ve ahirete yönelik haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helalinizi Allah kabul eylesin inşallah.
Leblebi TV, merhum Ahmet Samsunlu'ya Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve sevenlerine başsağlığı diler.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Başta Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere tüm mümin müminat kardeşlerimiz için ve merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha.